Zeynep'le Her Şey Dahil'den herkese merhaba. Bu videoda ekmeğinizi bana bana yiyebileceğiniz çok lezzetli bir kahvaltılık tarifle karşınızdayım. Şimdi hiç vakit kaybetmeden yapımına geçiyorum. İlk olarak 3 tane yumurtayı önce yıkadım. Sonra şöyle bir tencereye alıyorum ve içerisine bir çay kaşığı kadar karbonat ilave ediyorum. Ve karbonatla bir 8 dakika kadar pişiriyorum. Karbonatı kabuklarının daha rahat soyulabilmesi için ilave ediyorum. Bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı, bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. Ve hazırlamış olduğum sebzeleri tavaya diziyorum. Sebze olarak çarliston biber, kapya biber ve domates kullandım. Sivri biber de kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Burada ben biberleri iri iri doğradım. Domatesleri de halka halka doğradım. Dilerseniz küçük küçük doğrayıp bu şekilde soteleyebilirsiniz. Veya sebzeleri böyle iri bir şekilde kızartabilirsiniz. Yumurtalar pişti. Şimdi yumurtayı süzüp içerisine soğuk su katıyorum ve yumurtayı bekletiyorum. Ardından da soyacağım. Öte yandan pişen sebzelerin diğer kısmını da çevirerek bir tutam tuz ekliyorum. Diğer kısmını da pişiriyorum. Yumurtaları soydum ve bu şekilde ikiye böldüm. Şimdi de sebzelerin üzerine diziyorum. Üzerlerine tuz ilave ediyorum bir tutam kadar. Ardından karabiber ilave ediyorum. Ardından pul biber ilave ediyorum. Ve tatlı toz biber de ilave ediyorum. İstediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz, ne seviyorsanız. Şimdi ise ince ince kıymış olduğum maydanozu ilave ediyorum. Ve son olarak da kaşar peyniri rendelemiştim. Onları ilave ediyorum. Kaşar peyniri lezzetine lezzet katıyor. Ve kapağını kapatıp kaşar peynirler eriyene kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Bu tarifi mutlaka deneyin derim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazla videodan faydalanmak için abone olmayı unutmayın. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.